Çocuklar ne yapıyorsunuz? Dikkatli ol. Bak. Bak. Eslem bak gördün mü? İki elini bırakıyor Eymen.
Koyacağım ben abi.
Arkadaşlar Eymen biraz korkuyor Eslem'in bisikletini sürerken.
Ben ben bunu.
Ama e, Eslem hiç korkmuyor. Çünkü bisiklet emniyetle dört tane tekeri var. İki tekerlekli. Bir de ayrıyetten iki tane küçük koruyucu tekerlekleri var. Sen ne yapıyorsun?
Koyamıyor bu. Ya bak.
Onun da vidası düştü ama bulamadık. Mert Celal bana bakar mısın? Sür bakalım. Bırak o elindeki sopayı. Sür. Hadi bakalım. Evet çok hızlı sürüyor. Mert Celal geliyor. Kaçın kaçın Mert Celal geliyor. Ve Mert Celal kazandı.
Kıracağım kıracağım. Kırmak istiyorum ya.
Kırma kırma, lazım olur Eymen.
Lazım değil ki.
Nereden biliyorsun lazım olmadığını?
Ben çünkü
Bana vidasını bul, ben sana tamir ederim. Kolay.
bu neydi?
Bana vidasını bul. Direksiyon.
Ben şuna basarsan ne oluyor?
Bunlar da frenler. Bunlar da frenler, sağ sol freni. Yani ön ayak. Ön arka ayak diyorum. Ön arka frenler.
Benim, benim.
Hani ön tekerinin freniyle arka tekerinin freni.
Bu şişeyi içine koymuş. Hayır. Anahtarı var. Onu da almadılar. Parlak bir şey var mı?
Hadi bakalım çocuklar.
Parlak bir şey.
Aa bulduk bulduk arkadaşlar, bulduk bulduk. Bakın bu işte. Hadi gel. Şimdi Eymen'in skuterını tamir edeceğiz arkadaşlar.
Bakayım. Bakayım.
Bak bu.
Bakayım yaklaştı göremiyorum.
Bak. Bu.
Aa.
Arkadaşlar şimdi Eymen'in skuterını tamir edeceğiz. Bakalım yapabilecek miyiz? Bana yardım eder misiniz?
Tamam.
Tutacak mısın bunu? Eymen sen de gel yardım et bana. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi şurası sıkıntılı.
Ben bisikletten tutmasın.
Durun durun şöyle biraz itmem gerek. Heh. Koydum, yerini ayarladım.
Bu da benim bu, bu da benim bisikletim, o zaman taşıyamaz.
Şimdi bu nasıl? Şunu.
Suya da getir.
Efendim?
Suya olması lazım bir de.
Durun bir dakika.
Tam da biraz gevşetmemiz lazım.
Ayar, ayarlayacağım ben şimdi. Mertler ne yapıyor orada?
Bisikletimi buraya.
Evet bakın arkadaşlar. Bakın.
Akülü araba.
Oldu Eymen.
Biraz daha gevşet olmaz.
Neden?
Evet, çünkü düşer.
Bak.
Ben sayanma.
Bakın arkadaşlar yaptık.
Dur.
Evet oldu. Şimdi sür bakalım Eymen. Sür. Çevir bakalım.
Kırma. Şimdi hareketimi,
Onu var ya tornavidayla biraz sıkmamız gerekiyor oğlum.
şimdi ben hareketimi göstereceğim.
Göster bakalım hareketini. Mertçiler de Eslemler'in oyuncak arabasını aldı. Siz ne yapıyorsunuz kızlar? Arkadaşlar şunlara bakar mısınız? Ama inin ay e, ayıp olur ama inin. İnin bak. Mert Celal şimdi çok hızlı gidecek. Hadi sür bakalım.
Sür bakalım Mert Celal'in bisikletini. Tuana geliyor. Tuana çok hızlı sürecek arkadaşlar. Aysima, Esila ve Eymen ne yapıyorsunuz? Mert Celal dön şimdi. Ne oldu? Onun parçası değil ki. Anneciğim onun parçası değil. Değil değil, onun parçası değil.
O ne?
O başka bir şey oğlum. Başka bir şeyin parçası.
Benim, benim
Scooter'ın mı? Mert Celal içine koyuyor. Kalsın orada.
Açın ama o benim oyunum. Şimdi ben öyle
Aysima yeni yaptık ama. Yeni yaptım. Ne oldu? Eyvah. Yanlışa çarptı ya. Yanlışa çarptı. Kalk kalk kalk, bir şey yok. Kalk.
Köpek al. Köpek al.
Hadi. Tamam. Ay çok tatlı bir köpek. Ellemeyin, ellemeyin. Bırakın hayvanı, bak havlar şimdi size.
Bana ne?
Nasıl bana ne? Bana ne diye bir şey mi var değil mi? Ha, havlarsa korkarsın. Ne? Sür bakalım oğlum. Mert Celal gidiyor.
Çok çok
Eyvah çarpıştılar. <laughs> Büyük bir kaza oldu. Sakın sakın bana çarpışmayın. <laughs> Hayır sakın, hayır hayır hayır. Eyvah. Hayır, uzak durun benden. Sizi cadılar. Eyvah Allah'ım. Araba geliyor, bir dakika. Bu ne ya? Bu ne ya? Allah! Aa! Arkadaşlar! Ezili Allah! Kaçıyorum ben. Hayır hayır, uzak durun benden. Hayır eyvah. Eyvah beni yakaladı. Sıra Mert Celal'de mi? Allah Mert Celal de beni yakaladı ya. Bu ne? Hayır hayır durun. Durun.